Aracımız Dacia Sandero bir iki benzinli L P G'li. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Aracımız şu anda üç yüz seksen bin kilometrede. Araç sahibimiz aracının aşırı su kaynatması şikayetiyle işletmemize başvurdu. Yapmış olduğumuz incelemelerde de aracın silindir kapak contasının yanık olduğunu tespit ettik. Şimdi silindir kapak conta değişim işlemi gerçekleştirilecek. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorumlara da görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazarak kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. İşlemlerimiz hızlı bir şekilde başlıyor. Motor kapağımız sökülüyor. Aynı zamanda hava filtremiz de içinde. Buradan temiz gözüküyor. Alt taraftan da kartel muhafazamız sökülüyor. Yağ dolum haznemizin bağlantı civatası sökülüyor. Onluk bir civataya sahip arkadaşlar. Buji kablolarımız yerlerinden ayrıldı. Emme manifoldumuzun üzerinde bulunan sabitlemeler sökülüyor. Hava hortumları yerlerinden ayrılıyor. L P G enjektörümüzün emme manifolduna giren hortumları söküldü. Bağlantısından ayırdık. Aracımızı geri ittiriyoruz ve klima gaz hortumlarını sökeceğiz arkadaşlar. Aracın içerisinde bulunan klima gazını çekeceğiz. Klima borularımız sökülecek. Yani kompresörümüz daha doğrusu sökülecek. Çünkü alt tarafta bir cıvatımız var arkadaşlar. Orayı sökmek için mecburen çıkması gerekiyor. Şimdi cihazımızı bağlayıp gazımızı çekeceğiz. Tabii içinde varsa L P G filtremizin L P G enjektörlerine giden hortumu söküldü. Filtremiz bu arkadaşlar. Bu şekilde L P G beyninden geliyor. Filtre de dezenfekte edilip enjektörlerden de emme manifolduna aktarılıyor. Cihazımızı bağladık. Şu an valflerimizi görüyorsunuz. L P ve H P girişimiz. Gaz biraz var arkadaşlar. Çok fazla değil ama içerisinde gaz bulunuyor. Bağlantı noktalarımız hemen sağ tarafta, kulenin hemen yanında L P girişimiz ve H P girişimiz bağlantılarını yaptım. Şimdi cihazımız içeride bulunan bütün gazı çekecek. Daha sonra kaç gram gaz çektiğini bizlere rapor edecek. Yağ boşaltma ve basınç testimiz yapılıyor. Geri kazanım işlemimiz gerçekleştirildi. yüz seksen beş gram gazımız varmış. Zaten bu gazla araç soğutma işlemini de gerçekleştiremez. Tekrar valflerimizi söküyoruz.
Klima borularımızın bağlantıları sökülüyor. Onluk iki adet bağlantı cıvatası mevcut. Bunları yerinden çıkartıyoruz. Evet. Klima gazı çok tehlikeli arkadaşlar. Kesinlikle elinize, suratınıza temas etmemesi lazım. Kimyasal bir madde. Maazallah büyük sıkıntılar çıkartabilir. Onun için dikkatli olun. Benzin hortumumuz sökülüyor. Enjektör dağıtıcımıza gidiyor buradan. Motor kulağımız sökülüyor. Hemen aracımızın altına kirkomuzu yerleştirdik. Motorumuzu yukarı kaldırdık arkadaşlar. Bu sayede kulağımız çıktığı zaman motorumuzu aşağı yukarı kolay bir şekilde hareket ettireceğiz ve trigerimizi sökeceğiz. Kulağımız nasıl usta? Kulak nasıl? Sökerken parçaları kontrol etmekte her zaman fayda var. Şu an gördüğünüz gibi kulak kopuk. Kopuk arkadaşlar. Bu ne yapar? Kalkışlarda tak tak ses yapar. Motoru çok sallantılı çalıştırır. Motor kulağımızın değişmesi gerekiyor. Emme manifoldumuzun etrafında bulunan bağlantı cıvataları sökülüyor.
Havalı cırcır. on üç lokma.
Eş zamanlı olarak da ustamız çırağımıza sökülmesi gereken yerleri söktürüyor. Bir yandan eli anahtara alışsın diye. Emme manifoldumuzun onluk sabitleme cıvataları mevcut arkadaşlar. Bunları on mafsallı yardımıyla söküyoruz. Klima kompresörümüzün bağlantıları sökülüyor. on üçlük sabitleme cıvataları söküldü arkadaşlar. Emme manifoldumuzun bağlantıları söküldü. Yerinden ayrılıyor. Manifoldumuz evet biraz yağ toplamış. Görüyorsunuz. Aktif olarak yağ kaçakları da varmış arkadaşlar. Şimdi yağ kaçakları da giderilecek tabii ki. Sıradaki işlemimiz külbütör kapağının sabitleme cıvataları sökümü olarak devam ediyor. on lokma küçük cırcır yardımı ile onluk sabitleme cıvatalarımızı söküyoruz. Külbütör kapağımız sökülüyor.
Görün. Sen gidiyorsun sen
Oo, çok kötü.
Daha iyi.
Egzoz manifoldumuz sökülecek. Öncelikle üzerinde bulunan muhafaza sacımızın bağlantılarını söküyoruz. Aynı şekilde onda da onluk cıvatalar var arkadaşlar. Bunları yerlerinden ayırıyoruz. Aracımızın triger kayışı söküldü. Triger kayışımız yeni arkadaşlar, görüyorsunuz. Cilli gibi. Tekrar kayışımızı kullanacağız. Egzoz manifoldumuz sökülüyor.
Kapak üzerine sabitli olan elektrik tesisatımızın soketleri, girişleri tamamen yerinden ayrıldı. Şimdi silindir kapağımız sökülecek. Silindir kapağımız,
Kısa ekleme.
silindir kapağımızın
on iki E lokma.
saplamaları on iki E lokma arkadaşlar. Lokmamızı ayarladık. Civatalarımız sökülüyor. Saplamalarımız sökülüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Komple yağ su karıştırmış.
Evet, kapak çatlak.
Bu gibi işlemlerde ya contada sıkıntı vardır, yağ su karıştırıyordur ya da silindir kapakta çatlak vardır. Kanallardan kaçırıyordur arkadaşlar. Ve şuraları görüyorsunuz hep pas. Silindir kapağımızı görüyorsunuz. Sübapların durumu. Bakın. Kapağımızda gözle görünür bir şey yok ama tabii ki yine
Ya kanal nerede burada?
teste girince daha net belli olacak arkadaşlar.
Ama çıkarırsın şimdi hocam da. Zaten kapakçıya gidecek.
Tabii kapakta teste her şey belli olacak kapakçıda ama şu an görünürde bir şey var mı diye kontrol etmek istedim ama evet görünmüyor. Kapakçıda kumlamaya giriyor arkadaşlar. Kumlamada daha net belli oluyor. Temizleniyor yani yüzeyi silindikten sonra. Bakalım kapakçıdan ne haberler gelecek? Hep beraber öğreneceğiz. Şimdi silindir kapağımızın etrafında bulunan yedek parçaların söküm işlemi gerçekleştirilecek. Gergi bilyamız sıcağı sıcağına söküldü. Termostat kursağımız sökülüyor. üç adet sabitleme cıvatası mevcuttu. Bunları yerinden ayırdık. Hani antifriz dolumu gerçekleştiriyoruz veya su dolumu gerçekleştiriyoruz da aracın içerisindeki havayı alıyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz termostat kursağının sübabı var. Bu sübabı açıyorsunuz. Suyu dolduruyorsunuz. Buradan baloncuksuz bir şekilde berrak su geldiği zaman aracınızın havası büyük ihtimalle alınmış oluyor. Bu işlemi yani buradan gerçekleştiriyorsunuz. Aracımızı karşıya atmadan önce motor yağını boşaltıyoruz. Güzelce süzülsün. Karter tapamızı açıyoruz.
Açıyor.
Palyo kapağımızın dağıtım işlemi gerçekleştirildi. Kapakçıya gönderilmeye hazır. Bakalım kapakçımızdan ne haberler gelecek. Blok yüzeyimizin temizliği gerçekleştiriliyor. Piston tepelerimiz ve blok üzerimiz güzel bir şekilde temizlenecek. Daha sonra silindir kapak saplama giriş noktalarına fren hidroliği sokacağız arkadaşlar. Fren hidroliği dökeceğiz arkadaşlar. Bu sayede içerisinde bulunan pas, kir, her şeyi çözecek. Yaklaşık iki üç seans bu işlem gerçekleştirilecek. İçerideki eski yağları, pasları tamamen fren hidroliği temizliyor. Saplama giriş noktalarımıza balata spreyini sıktık. Şimdi içerisinde bulunan pisliği atıyoruz. Daha sonra hidroliğimizi sıkacağız. Sağ tekerimiz sökülüyor. Gömleklerimiz yağlanıyor. Pistonlar rahat çalışsın diye mi bunu yapıyorsun sen?
Evet abi. İlk çalışıyor ya biraz zor çıkıyor ya.
Hı.
Hemen yağlansın.
Evet.
Tamam.
Yeni silindir kapak contamız kontrol ediliyor. Conta çok önemli arkadaşlar. bir altı arabaya bir dört contası takmaya çalışırsanız pistonlar kapanır, çalışmaz, yukarı çıkmaz ve yağ kanalı, su kanalı kapanır.
Evet.
Bu kanalların doğru olup olmadığına emin olun. Evet.
Bundan sonra su delikler tamam.
Bunlar yağ delikleri mi şimdi?
Aynen bunlar bu saplama, bu yağ delik.
Tamam, yağ deliğimiz.
Aynen bu yağ delik. Bunu gelmedi süreye ondan sonra ne yapar?
Üste yağ gitmez.
Yağ gitmez.
Eksantrik sarar.
Eksa aynen. Silindir kapağı zaten kilitler anında.
Evet.
beş dakika çalışır sonra kilitler.
Bunlar da su.
Aynen bunlar su.
Tek yağ kanalı bu mu?
Tek yağ bu kaldı.
Anladım.
Başka bir şey yok.
Tamamdır. sekiz valf, on altı valf olup olmadığını kontrol edin. Bazen yanlış verebiliyor parçacılar. Silindir kapağımız kapakçıdan geldi. Kontrollerimiz sağlandı. Kapakta bir çatlak yok arkadaşlar. Büyük ihtimal contada görmediğimiz bir sıkıntı var. Conta veya dandik kullanıldıysa bundan kaynaklı da yapılabiliyor. Bundan kaynaklı arızayı yapabiliyor. Kapağımıza yapılan işlemleri sıralayacak olursak yüzey taşlama, yuva taşlama, sübap alıştırma, sübap değişimi, sübap ayarı montaj, duman lastikleri değişimi, temizlik, montaj olarak bizlere gönderildi. Kapağımız şu anda tertemiz bir şekilde. Tüm kontrolleri yapıldı. Vakum testleri, her şey yapıldı. Bir problem yok. Silindir kapağımız yerine takıldı.
Silindir kapak torklama işlemimiz gerçekleştiriliyor. Saplama, saplamalarımızı üç, beş, yedi kilogram olarak sıkacağız. Toplamda üç set. Her sette biraz dinleniyoruz arkadaşlar. Conta biraz otursun, alışsın. Egzoz manifold contamız takılacak. Manifold contamızı takmadan önce badal uyguluyoruz arkadaşlar. Bu ısıya dayanıklı. Kemik gibi yapıyor. Herhangi bir kaçak olmaması için takviye yapmamız gerekiyor. Egzoz manifoldunun bastığı noktalara uyguluyoruz. Tamamen her yere değil. Egzoz manifoldumuz takıldı.
Tamam.
Şimdi sabitleme işlemi gerçekleştirilecek.
Bunlar getir.
Somunlarını takacağız. Yeni termostatımız bu şekilde arkadaşlar. Eskisi. Şimdi montajı sağlanacak. üç adet sekizlik sabitleme cıvatası mevcut. Bunları yerlerine takıyoruz. Triger kapağımız sökülüyor. Aracımızın triger kayışını bağlayacağız ve sentesini ayarlayacağız. Krank dişimizin olduğu bölgeyi temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir katran olmuş. Aracımızın eksentrik keçisi ve krank keçisi değişik arkadaşlar. Bu kadar açılmışken krank keçisini de değiştirmek lazım. Eksentrik keçisi zaten değişiyor ama alt taraf genelde değiştirilmez. Biz değiştireceğiz. Bölgemizi güzel bir şekilde temizledik. Eksentrik kasnağımız sökülüyor. Eski keçemiz söküldü. Yeni keçimizin montajı gerçekleştiriliyor. Şimdi sübap ayarı yapılacak. Sübap ayarımız da M yirmi egzoz yirmi beş arkadaşlar. Sübap ayarımız da M yirmi egzoz yirmi beş olarak ayarlanacak. Sübap ayarımız yapılırken iticilerimizin bir adedinde problem olduğunu tespit ettik. Daha önceden buraya diş atmışlar arkadaşlar. Zaten yuvasını şöyle kontrol edin, görüyorsunuz. İçinde diş vardı, dişi çıktı. Ya buna diş atılacak ya da yeni bir tane parça bulunması lazım aynı şekil.
Parçamızı getirdik. Ustamız şimdi helikoyla atacak arkadaşlar. Dişimiz bu şekilde. Şu an işlem tamam.
Ön krank keçemiz ve dişlimiz takıldı. Üst kürbüratör kapağımız temizleniyor. Evet.
Yılan mısın be? Bak şimdi kulağından tutacağım, çevireceğim. Tornalanmış olan parçamızı geri getirdik. Şimdi ustamız montajını sağlıyor ve tekrar sübap ayarını gerçekleştirecek. Yeni külbütör kapak contamız takıldı. Şimdi kapağımızı kapatacağız.
Silikon yapmadan kapatıyoruz arkadaşlar.
Hadi bismillah. Yağ kaçaksız. Güzel bir kapak olsun. Külbütör kapağımızın sabitleme cıvataları takılıyor. Triger kayışımız takıldı. Şimdi ustamız gergisini ayarlıyor. altı L alyan yardımıyla hemen triger gergimizin orada bir girişi var arkadaşlar. Alyanımızı taktı ve
Bu on üç tek.
yukarı doğru çeviriyor. on üç anahtar yardımıyla da hemen on üçlük bir somunumuz var.
Sıkıştırıyoruz. Şimdi size gergimizi göstereceğiz. Bu şekilde. Sentemizi de anlatalım.
Gergi bilyesi gerirken burada nokta var.
Gergi burada tam.
Tam nokta işaretine gelecek. Zaten göreceğiniz.
Tamam.
Ondan sonra dişli burada nokta var. Bir dakika. Heh. Nokta var. Burada dişli de göreceğiniz. Zaten burada işaret var. Üst karbüratör kapakta. Bak.
Tamam, bir saniye.
Görüyorsunuz mu? Heh.
Şurada evet.
Evet.
Ok yönüne hemen kasnağımızın şu noktasında görüyorsunuz.
Ok bir işaret. Heh.
Burada da bir üçgen var. Üçgen ile kapağımızdaki ok birbirine paralel olacak. Eksentrimiz bu şekilde sentede.
Heh.
Alt tarafta da krank dişlimizdeki üçgen noktayı görüyorsunuz. Hemen alt tarafta bloğun üzerinde
İşaret var.
işaretimiz var. Bunlar birbirine paralel.
Bu işaret buraya bir...
Bu şekilde alt tarafta sentede oluyor. Şimdi alt taraftan ustamız krankımızı çeviriyor ve motorumuzda bir takılma var mı? Herhangi bir problem var mı diye sesini dinleyecek.
Evet. Herhangi takılma makılma yoktur.
Tamam, hiçbir problem olmadığını söyledi. Triger alt kapağımızın montajı gerçekleştiriliyor. Motor kulak bağlantımız takılıyor. Krank kasnağımız yani pulimiz takılacak. Yeni motor kulağımız bu şekilde. Değişen subaplarımız, yeni bujilerimiz takılıyor. Bobin bağlantımız yapılıyor. Buji kablolarımız, radyatör üst hortumumuz radyatöre çarptığı için şu noktalardan zedelenmiş arkadaşlar.
Yok.
Bakın az kalmış.
Delcin. Delinecek.
Yakında delinecek.
Aynen delinecek.
Daha sonra araba tekrar hararet yapacak. Usta arabayı yaptık. Harareti bitmedi. Hortumumuz değişecek. Emme manifoldumuzun temizliği gerçekleştiriliyor.
Yeni manifold o-ringlerimiz takıldı. Şimdi manifoldumuzun montajı gerçekleştiriliyor. Boğaz kelebeğimiz gıcır gıcır arkadaşlar. Emme manifoldumuzun sıra cıvataları sıkılıyor. Buji kablolarımızın montajı gerçekleştiriliyor. Sıralamamız gayet basit. Hemen bobinde zaten gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dört peş peşe bu şekilde. Birinci hemen birinci göze iki, üç, dört diye devam ediyor. Radyatör dağıtıcı hortumumuz söküldü. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da çürümek üzere zaten. Burada da iz var. Klima kompresörümüzün bağlantısı gerçekleştiriliyor. Klima kompresörümüzün bağlantı boruları takılıyor. H P ve L P girişleri, kalın olan H P, ince olan L P girişi. Motor kulak bağlantımız yapılıyor. Eski V kayışımız tekrar kullanılacak, hiçbir problem yok diye belirtmiştik. Gördüğünüz gibi yazıları da üstünde ve kontrol ettiğimizde dişlerinde hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Şimdi ustamız montajını gerçekleştiriyor. Tüm kayışlarımızın montajı gerçekleştirildi. Şimdi davlumbaz kapağımızı takıyoruz. Tekerleğimizi taktık. Şimdi aracımızı kanala alacağız ve yağ, yağ filtresini değiştireceğiz. Su hortumumuzu bekliyoruz arkadaşlar. Siparişini verdik. Bugün mesai sonuna yaklaştık. İnşallah yarın işlemlerimiz hızlı bir şekilde devam edecek. Yarın akşama doğru da bir sıkıntı olmazsa araç sahibimize aracını teslim edeceğiz. Şimdi kanalımıza çekiyoruz. Yağ dolum haznemizin montajı sağlanıyor. Karter tapamızı takacağız. İçeriye yoğun bir şekilde balık spreyi uyguladık arkadaşlar.
Of, nasıl kokuyor.
Evet, bayağı sağlam kokuyor. Yeni yağ filtremiz takılacak. Takmadan önce contamızın üzerine gres uyguladık sıkarken atmasın diye arkadaşlar. Aksi takdirde yağ kaçağı gerçekleştirir. Filtremizin bağlantı noktası da burası. Yeni motor yağımız dolduruluyor. Bu hortum yok arkadaşlar hiçbir yerde. Orijinalini sorduk. Servisinde iki bin beş yüz T L dediler ama servisi de yokmuş. Bursa'nın bütün parçacılarını dolaştım. Devam edebiliriz ustam. Küçük sanayi beş yol, bilen bilir. Her yere gittim. Hiçbir yerde yok. Özel hortum yaptırdım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde montajını sağlayacağız. Eski hortumumuz bu şekilde. Görüyorsunuz yarıkları.
Susuz kalmış bir tarla gibi. Bu yakında ne yapacaktı? Patlatacaktı arkadaşlar. Tamamen değiştirdik. Bağlantılarımız yapıldı. Şu anda hiçbir şekilde değme yok arkadaşlar. Önceki gibi sıkıntı çıkartmayacak. Aracımızın antifrizini dolduracağız. Antifriz havasını da hemen termostatta bir tane sübap var. Burayı açıyoruz. Yedek su deposundan, genleşme tankından antifrizimizi dolduruyoruz. Oradan da havasını alıyoruz. Yeni antifrizimiz dolduruluyor. Gördüğünüz gibi termostat kursağımızdan su gelmeye başladı. Tapamızı kapattık. Aracımızın işlemleri bitti. Şimdi bir marş yapıp çalıştıralım ve sesini sizlere de dinletelim.
Bas sen for. Bas. Tamam, gaz maz vermeyin.
Saat gibi maşallah. Hava filtre tasımızı da takacağız. Ondan sonra biraz daha toparlayacak. Hava filtremiz sökülüyor. Filtre çok kötü durumda değil. Kullanırız. Kullanabiliriz. Şurası biraz yağlanmış. Burayı bir silelim çok az. Tekrar bu filtreyi kullanalım. Hava filtremiz güzel. Filtre kazanında birazcık yağlanmalar mevcut. Bu yağlanmaları silelim. Aracımızın fanı açtı. Hava filtre kazanımızı taktık. Güzel bir şekilde de boyasını attık arkadaşlar. Şu anda son görüntü bu şekilde. Gayet güzel gözüküyor. Aracımızın yağ kartı yazıldı. üç yüz yetmiş altı bin dört yüz kilometrede silindir kapak conta değişim işlemi gerçekleştirildi. Şu an aracımızın işlemleri bitti arkadaşlar. Araç sahibimize aracını teslim edeceğiz. İç dış güzel bir şekilde yıkatıp şimdiden kendisine hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın inşallah. Allah kaza bela göstermesin. Bu videoyu da böylece sonlandırıyoruz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.